Merhaba, ben Kerem Çilli. Bu videomuzda size elektrik faturasını oluşturan kalemleri tek tek anlatmaya çalışacağım. Gerçek bir örnek üzerinden gideceğiz. İş yerimize gelen faturamızı şu an ekranda gösteriyorum size. Gelen faturanın içerisinde bakmamız gereken ilk kısım bence abone grubu. Tek zamanlı ticarethane A G alçak gerilim e, abone grubunda olduğumuzu e, faturadan görüyoruz. Buna niçin bakıyoruz? E P D K listesinde bizim elektriği aldığımız birim fiyatı görmek için o listeyi de şu an ekranda gösteriyorum size. Aşağıdaki linkten de nasıl ulaşabileceğinizi ayrıca link olarak bırakacağım, anlatacağım size. Buradaki listede baktığımızda bizim aslında elektriği alış fiyatımız yaklaşık olarak elli üç kuruş, sıfır virgül elli iki küsür. Biz bu elli üç kuruşu aslında evde kullandığımız gerçek enerjinin bedeli olarak söyleyebiliriz. Ama bu bedel tek başına olmayacak, üstüne birçok şey eklenecek. Şimdi onlara geliyor sıra. Aslında bizim kullandığımız bu ayki enerji miktarı yüz yirmi dört kilowatt saatlik bir enerji. Elektriğin ham fiyatı elli üç kuruşla çarptığımızda bu bedel altmış beş buçuk lira gibi bir bedel. altmış beş liralık biz elektrik harcamışız bir ayda. Şimdi bazı vergiler var faturaların üzerinde yazan. Bunların nasıl hesaplandığını göstermeye çalışacağım size. Aktif kullandığımız enerji bedeli altmış beş lira olduğunu söylemiştik. Buradaki altmış beş liradan T R T payı, enerji fonu, B T V bedeli olarak alınan bedeller var. Belediye tüketim vergisi bu arada B T V. T R T payı yüzde iki olarak alınıyor. Enerji fonu yüzde bir ve B T V yüzde beş olarak alınıyor. Bu aktif kullandığımız enerji bedelinden, yani altmış beş buçuk liranın yüzde biri, altmış beş buçuk liranın yüzde ikisi, altmış beş buçuk liranın yüzde beşi e, vergi kalemi olarak ekleniyor. Biraz önce ham fiyattan bahsetmiştik ama ham fiyatın üstüne elektriğin iletim dağıtım hatlarını kullanarak evimize gelene kadar kat ettiği bir yol var ve oradan da bir bedel alınıyor. Bu bedel ticarethaneler için yaklaşık yirmi üç kuruş. Yani elli üç kuruş artı yirmi üç kuruş şeklinde toplamda bize bir kilowatt saat sıfır virgül yetmiş beş seksen iki T L fiyatla satılıyor. Bunu çarptığımız zaman yüz yirmi dörtte biz bu ay yüz yirmi dört kilowatt saat kullandık. Toplamda doksan dört T L'lik bir faturamız var ve biraz önce anlattığım şekliyle hesaplama yapılarak fonlarda bu bedelin üstüne ekleniyor. Hepsini ekledikten sonra yaklaşık doksan dokuz buçuk T L gibi bir rakam ortaya çıkıyor ve bu rakam bizim toplam tüketimimiz, dağıtım bedelimiz, enerji fonu, B T V, e, hepsi eklenmiş hali. Bunun üstüne, e, bir de yüzde on sekiz K D V ekliyoruz tabii ki. yüzde on sekiz K D V'yi eklediğimizde de yüz on yedi nokta kırk bir şeklinde gerçekten ödememiz gereken rakamı bulmuş oluyoruz.
İşin güneş enerjisi boyutuna gelecek olursak bu faturayı ödemeyebilirsiniz. Güneş enerji santrali kurarak bu faturadan kurtulma şansınız tabii ki olacaktır. Özellikle ticarethanelerde dört yıl gibi beş yıl gibi yatırdığınız parayı geri döndüren sistemler olduğunu artık gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Bir mühendislik firmasıyla anlaşıp anahtar teslim onlardan bu işi yapmasını isteyebilirsiniz. Bu konuyla alakalı olarak araştırdığınızda göreceksiniz gerçekten profesyonel bir sistem dört veya beş yıl bandında yatırım bedelinizi size geri döndürebiliyor. Bununla ilgili farklı videolarda kanalımızın içerisinde sizlerle paylaşmıştım. Umarım faydalı olmuştur. Dinlediğiniz, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.